Evet sevgili arkadaşlar, yayınımızda elimizde olmayan sebeplerden dolayı bazı kesilmeler oldu. Umarım şu an sesimi gayet net duyuyorsunuzdur. Yarışmamda yarım bırakarak bu yayından ayrılmak istemiyorum. Sesim net olarak duyuyor mu arkadaşlar? Duyabiliyor musunuz beni? Tamam Belki hoş geldin. Grubu hep dağıttık. Bugün internet sağlayıcıda bir problem varmış arkadaşlar. Yeni çözebildik bunu. Hakkınızı helal edin. Zeynep, yükleyemedin mi? Olmadı mı? Arkadaşlar duyabiliyor musunuz sesimi? Kimler var? Bir ses versin bakayım.
Melike hoş geldin Melike. Takılmıyor değil mi arkadaşlar? Gayet güzel geliyor inşallah. Hoş geldin Sıla. Size şöyle bir aksiyon müziği vereyim de bari. En azından biraz daha canlandıralım. Müziğin sesi geliyor mu? Hoş geldin İlknur. İlkinde neden yoktun İlknur? Çok güzel Zeynep. Hoş geldin Elvan. Ne yapıyorsan artık İlknur. Ne yeni gördüm mesajları. Selfin de gelmedi. Belinay'ın da gelmedi. Senin de gelmedi. Bekliyorum. Şu an için arkadaşlar şarjım bitti. İnanın ne olduğunu göremiyorum ama şöyle YouTube'dan açıp bakabiliriz diye düşünüyorum. Kusura bakmayın, görüntünüzü biraz bozacağım. Aslında ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz görmek istiyorum. Yusuf Hocam, bir telefonunuzu açar mısınız? Ben telefonum şarjı bitti şu anda. Göremiyorum. Kim ne fikrim yok. Canlı yayına bir girin hocam da. Bir bakalım kaç kişi var. Kimler gelmiş? Var mı hocam seste falan? Bugün aksilikler aksilik arkadaşlar. Şimdi de telefonun şarjı bitti. Sizlerin yazdıklarını oradan takip ediyordum. Allah'tan Yusuf Hoca yanımızdaydı da ondan bakacağız diye düşünüyoruz.
Evet, tamam hocam. Söylesin.
Aleykümselam Sıla. Tamam İlknur'cum. Evet arkadaşlar, geldiğinize göre başlayabiliriz. Olup da olmayan arkadaşlarımız var. Büyük ihtimal bize küstüler. Yapacak bir şey yok.
Şimdi sevgili arkadaşlar, sorumuzun cevabına gelirsek, soruyu okumuştuk. Büyük ihtimal çözdünüz. Cevaplarınızı tekrar alabilir miyim? <laughs> Yusuf Hocam kurtarıcıdır, evet. Melike A diyor. Evet gençler, sizler ne diyorsunuz? A'ya gidiyoruz. Bakalım sorumuzun doğru cevabı. <laughs> İçinden C mi demek geldi Sümeyye? Tamam peki. Cevabı A'ymış arkadaşlar sorumuzun cevabı. Aruzla ve uyağı yazdığı her şiirde özenle kullanmıştır diyor ya. Bunlar öz şiir anlayışının temsilcilerinin kabul ettiği düşüncelerdir arkadaşlar. Sümeyye sen kesinlikle elinden gelen sesi takip etmiyorsun. Cevabımız A. A diyenler kazandı arkadaşlar. Geçiyorum diğer bir sorumuza. Dünya edebiyatında Rus yazarı Çehov'un öncüsü olduğu anlatımına yaslanmayan, geleneksel anlamda serimi, düğümü, çözümü olmayan bir öykü türüdür durum öyküsü. Aşağıdaki yazarlardan hangisi özellikle öykü türünde ürün vermemiştir? A. Memduh Şevket, B. Sait Faik, C. Vüsat O. Bener, D. Ömer Seyfettin, E. Oktay Akbal arkadaşlar cevaplarınızı bekliyorum. Geliyor cevaplar, geliyor. İlk davran Melike Mezgitli. <laughs> Melike. <laughs> Vüsat diye birini hiç mi duymuyor Melike? Tamam.
Bakıyoruz sorumuzun doğru cevabına arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Ömer Seyfettin. Çünkü arkadaşlar bu sorunun cevabında olay hikayeciliği anlatılmıştır. Mehmet Şevket, Sait Faik, Sato Bener, Oktay Akbal kesinlikle bizim için durum öykücülüğü yani Çehov tarzının öncüleridir. Ömer Seyfettin Maupassant tarzının öncüsüdür arkadaşlar. Serim, düğüm, çözüm yani giriş, gelişme, sonuç bölümü olmayan hikayeleri yazmazlar diyoruz. Geçiyorum diğer bir soruya. Peyami Safa Tanzimat'tan itibaren Türk romanının değişmez ana konularından biri olan yanlış batılılaşmanın toplumsal yapıda yol açtığı yıkımları hemen hemen bütün yapıtlarında işler. Bunlardan biri olan Nokta Nokta adlı yapıtında farklı kültürleri, dünya görüşlerini ve yaşama biçimlerini anlatır. Özellikle Doğu ve Batı çatışmasını yansıtmayı amaçlayan romanın ileti, roman kahramanlarından Neriman'ın yaşadığı bunalımlar ve iç çatışmalar yoluyla biçimlendirilir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Bir tereddütün romanı. B. 9. Hariciye Koğuşu. C. Makşer. D. Fatih Harbiye. E. Yalnız arkadaşlar süreniz başlamıştır. Çok mu izledin Sümeyye? Demek ki o izlediğin diziler artık sana böyle fayda sağlar olmuş. Tabi izlediğin dizinin cinsine de bağlı. Mesela Aşk-ı Memnu'yu izleyenlere kızıyoruz ama çok fazla bilgi verir. Ama sen gidip de çocuklar duymasını izlersen çok da fazla sınavda karşına çıkmaz diye düşünüyorum. Evet, bekliyorum cevapları. Tamam Melike, etmiyorum. O da tabii ki Halit Ziya'nın sonuçta bir eseri. Zeynep de diyor. Melike Gülücük diyor. Melike cevap ne? Evet arkadaşlar, sorumuzun doğru cevabına geçiyoruz. Doğru cevabımız D. Fatih Harbi olacaktı. D diyen arkadaşlar kutluyorum. Zeynep gerçekten helal olsun diyorum sana.
Geçiyorum diğer bir soru. Türk Edebiyatı'nın en iyi romanlarından olan nokta nokta 1949'da kitap olarak basılır. Nokta nokta İstanbul olan derin sevgisini yansıttığı bu romanında Mümtaz ile Nuran'ın aşkı çerçevesinde eski yeni, doğu batı ve aşk ile toplumsal sorumluluk arasındaki çatışmayı ve bu çatışmaların doğurduğu bireysel bunalımları irdeler. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangileri sırasıyla getirilmelidir? A. Baba Evi Orhan Kemal, B. Huzur Ahmet Hamdi Tanpınar, C. Küçük Ağa Tarık Buğra, D. Bir Gün Gecesi Adalet Ağaoğlu, E. Yorgun Savaşçı Kemal Tahir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar Huzur Ahmet Hamdi Tanpınar olacak. Çünkü İhsan, Suat, Mümtaz, Nuran aynı zamanda hem romanın kahramanları hem de romanın bölümleridir arkadaşlar. Diğer bir sorumuz, çalan parçayı seslendiren Kırşehir doğumlu olan ve Bozkır'ın Tezenesi lakabıyla tanınıp gönüllerde taht kuran halk ozanımız kimdir demişiz. Ama ben bu soruya biraz hazırlıksız yakaladım. O yüzden arkadaşlar hemen size buradan bir destek veriyorum. Bu parçayı dinlemeden de biz buna cevap verebiliriz. Ama gönül istiyor ki parçasını da dinleyelim. Ve arkadaşlar size parçayı dinlettiriyorum. Gelsin parça. Bakalım bilecek misiniz? Sazı çalış şekline bakarsınız.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni görünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere.
Evet arkadaşlar, bu dinlediğimiz parçayı söyleyen ve Bozkır'ın Tezenesi lakabıyla tanınan şairimiz ve sanatçımız kimdir diyoruz. Cevapları göreyim.
Evet, cevapları bekliyorum. Evet, cevapları bekliyorum. Sohbetimiz neden kayboldu burada? Ben ne göremiyorum?
Evet, cevapları bekliyorum.
Kurtarıcı Yusuf hocamız. Evet arkadaşlar. Neşet Ertaş cevabı doğru arkadaşlar. Bozkır'ın Tezenesi. Geçiyorum diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi Haldun Taner'e ait tiyatro yapıtlarından biri değildir? A. Fazilet Eczanesi, B. Keşanlı Destanı, C. Eşeğin Gölgesi, D. Toros Canavarı, E. Zilli Zarife. Benim öğrencilerimin bu soruyu arkadaşlar çok iyi bir şekilde yapması gerekiyor. Alayım cevapları. Bekliyorum. Takıldınız mı yoksa sohbette mi bir problem var? Evet. Melike hemen yazdı B diye. Vallahi helal olsun Melike. 100 akısın 100. Doğru diye demiyorum ama ilk yazan sen oldun. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar Denizli. Kesinlikle Toros canavarıdır sevgili arkadaşlar. Aziz Nesin'in arkadaşlar bir eseridir. Arkadaşlar bugün de yarışmamızın sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah ders çalışmalarınız iyi bir şekilde devam ediyordur. Selfie'lerinizi bekliyorum. Bununla alakalı göndermeyen arkadaşlara da SF'lerimi iletiyorum. Mesela Zeynep selfie'ni hala almadım. Ondan sonra diğer arkadaşlardan aldıklarım da oldu. <laughs> Zeynep sen çikolata kazansan da ben sana zaten çikolatayı alamıyorum ya. Bu borçlarımı ödeyeceğim inşallah.
Çikolatalar size feda olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Yarın aynı saatte sizlere edebiyat ve Türkçeden soru çözümü yapacağım. Bu haftayı bu şekilde atlatacağız. Ondan sonraki haftada arkadaşlar sizlere direkt bir canlı yayınla ders anlatacağım. Sınıf ortamını sağlamaya çalışacağım ama bakalım elimizden geldiği donanımımızın yettiği şekliyle sizlere de inşallah destek vermeye çalışacağım. Bir paket mi oldu Zeynep? Tamam. Alacağım. Peki kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum hepinize.